Sinaptik iletim, bir nöronun taşıdığı bilgiyi bir sonraki hücreye aktardığı karmaşık ve büyüleyici bir süreçtir. Bu aktarımın gerçekleştiği özel bağlantı noktasına sinaps denir. İşte sinaptik iletimin adım adım gerçekleşme süreci. 1. Elektriksel sinyalin aksın ucuna ulaşması. Süreç, nöron boyunca ilerleyen elektriksel sinyalin, aksiyon potansiyeli, aksonun en ucuna ulaşmasıyla başlar. 2. Kalsiyum kanallarının açılması. Elektriksel sinyal aksın ucuna vardığında, buradaki voltaj kapılı kalsiyum kanalları açılır. Hücre dışındaki kalsiyum iyonları hızla aksın terminalinin içine girer. 3. Nörotransmitterlerin serbest bırakılması, kalsiyum artışı, aksın ucunda bekleyen ve içinde kimyasal haberciler bulunan sinaptik kesecikleri harekete geçirir. Kesecikler hücre zarıyla kaynaşır. Egzositoz yoluyla, içindeki nörotransmitterler iki hücre arasındaki boşluğa dökülür. 4. Reseptörlere bağlanma, sinaptik boşluğa yayılan bu kimyasal haberciler, karşı taraftaki hücrenin zarında bulunan özel reseptörlere anahtar kilit uyumuyla bağlanır. 5. Yeni bir sinyalin oluşması, reseptörlere bağlanma gerçekleştikten sonra karşı hücrenin iyon kanalları açılır, uyarıcı etki, hücreye pozitif iyon girişi olur ve yeni bir elektriksel sinyal başlar. Durdurucu etki, hücrenin uyarılması zorlaştırılır, sinyal iletimi durdurulur. 6. İletimin sonlandırılması, sinyalin sürekli devam etmemesi için boşluktaki nörotransmitterler hızlıca temizlenmelidir. Bu iki yolla olur. Birinci geri alım, salgılayan hücre tarafından tekrar içeri alınır. İkinci, enzimatik yıkım, özel enzimler tarafından parçalanarak etkisiz hale getirilir.